Şuraya hepsini bir al aslında. Abi. Karı temizleyin, burada yiyin işte. Biz bu karları su olmadığı için hayvanlarımızı sulamak için samanla bastırıp kevenle üstlerini kapatıp suyundan faydalanmak için.
Kaç ton saman kar var?
Yaklaşık 50 ton kadarı bir kar bastırdık. Bu karına da hayvanlarımızı işte 8. aya kadar sulayacağız. Suyundan faydalanmak için de bu karı tuttuk. Su olmadığı için buralardan. Yıllardır da bu köyde geleneksel olarak buraya yaylaya çıkılıyor. Bu karı bu şekilde bastırarak suyundan faydalanılır. Karları bunlara doldurup eriterek suyunu hayvanlarımıza içiriyoruz.
Şöyle biraz açayım ki. Sen
Ha, görersin ha, çek işte.
Ver. Ver, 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 ver. Kar bu kardeş işte. He. Ha, yine de kürünlere koyup.
Ha, bunlar karıyı böyle.
Ben de geleyim. Böyle karı keserik. Kürünleri temizlerik göze gelene. Mal da gelir içer.
su olur, su.
Su olur bu.
İnsanlar da içer, hayvanlar da.
Ha. Ha.
Herkes içebilir yani.
Ha.
Ha, buralara.
Ha, şunlara koyun.
Yani bu kar suyunda hiçbir sakınca yok yani içmek için.
Bunlara koruk abi. İçmek için, yemek için. Gelin. Yüzümüzle yıkarız.
Ben Kahramanmaraş Elbistan Alkayolu Mahallesi Muhtarı Yusuf Temiz. Bizim buralardaki kar basıma gelene bir 200-250 yıllıktır. Yani herkes kendisi basırır malına göre, koyununa göre, işte sığırına göre. Herkesin bir kar basırma yeri vardır. Bu kar basırma işi zor bir şeydir. Nisan ayında basırırlar. Karın üstünü işte kevenle, samanla bir 30 santim kadar saman bırakırlar. Üstüne keven bırakırlar. Bu da işte 8. aya kadar, 8. ayın 15'ine kadar durur bu kar. 8. ayın 15'inden sonra kara kurt düşer. Ama 8. ayın 15'ine kadar kar yenilir burada. İçme suyu olmadığı için içme suyu olarak da kullanılır. Burada işte hayvanlarını dağda işte yaylada burada herkes gelir. Bu aylarda bu zamana kadar işte 8. ayın 15'ine kadar buralarda mallarını yayarlar, bu karla da sularlar. Kendileri de içeceğini kullanırlar ve böyle hayatımız gelip geçiyor. Ama çok zor şartlarda tabii ki. Bu bizim dediğimiz gibi kolay bir şey değil. Çok zor şartlarda geçen, soğuktur buralar. Yani 1800-1900 rakam burası. Burasına Devedaşı derler. Hani Devedaşı burası bir vadidir. Çok büyük, bir geniş bir vadidir. Ama işte burada su olmadığı için halk da böyle mecburen kar basırıp hayvanları da otlatmak zorunda kalıyor.
Şimdi biz burada hayvancılık yapıyoruz. Kar basıyoruz. İşte bu hayvanlarımızı sulamak için bu kar basıyoruz. Saman getiriyoruz. Samanla karı üzeri basıyoruz. Günlük hayvanların ihtiyacı kadar kar kesip kürünlere dolduruyoruz. Hocam la.
Tamam da temiz kes ki. Hı, abiyle götürüyor işte.
Götür, götür de içinin önüne.
Aha düştü. Düşsün.
Onu da sen götür oğlum hadi.
Onu götür de külünün içine at.
Karı göstereyim şöyle. Şimdi bu karların altı saman. Üstü de saman. Yani erime şansı hiç yok. 10. aya kadar bu kar böyle devam eder.
Kar da düşer üstüne.
Yani kar da yağabilir üzerine. Bizim imkanlarımız, hayvan sulama imkanımız bu.